Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, en son yaptığımız flow'un e, ikinci partını yapacağız. Yani User Story altmış beş. E, burada contact oluşturmamız gerekiyor. Eğer contact e, bulunamamışsa, sıfırdan oluşacaksa hem owner için hem de seller için bizim contact oluşturmamız gerekiyor. Görüyorsunuz, hem owner hem seller. Yani ne demek istiyorum burada? E, şunu demek istiyorum. Şimdi siz e, ana sayfadaki arkadaşlar vehicle, e, yeni vehicle oluştururken e, dikkat ettiyseniz örneğin e, Honda Accord iki bin yirmi üç adına bir vehicle oluşturuyorum. E, kategoriyi seçiyorum, next diyorum. Burada arkadaşlar eğer contact varsa problem yok. Ama I need to contact seçiyorsa bunun kaybolması gerekiyor. Birincisi bu. Bunu unutmuşuz. Bunu yapmamız gerekiyor. Şuna tıkladığı anda şunun seçilmemesi lazım. Hem bunları doldurma hem de bunu seçme doğru değil. Birinci onu kapatmamız gerekiyor. Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, geliyoruz bizim flow'umuza. Nerede? İkinci screen'de. İkinci screen'i açalım arkadaşlar. Bizim view owner'ın bir e, şey olması gerekiyor. Visibility e, kriteri olması gerekiyor. Visibility'ye geliyorum arkadaşlar. Diyorum ki bir şart ekliyorum. Diyorum ki eğer diyorum I need to create a new contact, yani şurada bizim oluşturduğumuz I need to create new contact, eğer tekrar seçelim. I need to create new contact yazabilirsiniz böyle arkadaşlar. Geliyorum bakalım. I need gelmedi. Problem, problem değil. Şöyle bulalım. I need to create a new contact. Eğer e, seçilmişse, bakın seçilmişse bunun kaybolması lazım. Yani seçilmemişse gözükmesi gerekiyor. Seçilmemişse gözükmesi gerekiyor. Seçildiği zaman kaybolması gerekiyor. O zaman equals ne zaman gözükecek, ne zaman gözükmesi istiyorum. Checkbox seçilmediği zamanlarda gözükmesini istiyorum. Bu gözükme şartı arkadaşlar. Gözükmeme şartı değil. O yüzden checkbox false olduğu zaman gözükecek. Ama checkbox'a checkbox'a tıkladığımda kaybolacak. Bunu yapıyoruz. Bunu aynı şekilde arkadaşlar ne için yapıyoruz? En sonda yine bizim screen F'de olması gerekiyor. Orada da var. Orada da aynı şekilde arkadaşlar. Bunun gözükme şartını ben nereye bağlıyorum? Diyorum ki eğer diyorum şuradan arkadaşlar eğer diyorum bizim e, ikinci vardı hatırlarsanız, I need diyelim şu ikincisi. Eğer bu seçilmemiş yani false ise o zaman gözükecek arkadaşlar. Şimdi done diyorum. Bu şekilde e, save as edip run yaptığınız zaman arkadaşlar e, şunu göreceksiniz. Bunu run yaptığımız zaman bir bakalım neyi göreceğiz. Run yapıyorum. E, burada göreceğiniz şey e, gerçekten güzel bir şey olacak. Mesela Honda Accord dediğiniz zaman ve herhangi bir e, araba kategorisi seçtiğiniz zaman ikinci sayfamız açılıyor. Buna tıkladığınız zaman diğeri kaybolması gerekiyor. Bakın. Eğer yeni oluşturur, oluşturuyorsanız eskini seçmemeniz gerekiyor. Gördünüz mü? Eskisinin seçilmemesi gerekiyor. Yani bur buraya doldurmamanız lazım. O önemli. Buraya tıkladığımız zaman eskisi kayboluyor arkadaşlar. Şimdi ben buraya tıkladım, kayboldu. Doldurdum. Ee, çalışması gerekiyor. Bu şekilde. Bu en sonunda da öyledir arkadaşlar. Bakalım. Next next deyip en sona bakalım. Boş bırakıyorum. Doldurmuyorum. En sona geleceğim şimdi. En sona bakarsanız aynı şekilde buna tıkladığınızda diğeri kayboluyor. Bunu biz eklememiz gerekiyordu. Onu eklemiş olduk. Şimdi bir contact oluşmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar e, e, bazı şartlarım var. Bunlar önemli. O yüzden bir decision yapıyorum. Decision yapıyorum. Ne zaman benim contact oluşmam gerekiyor? When to create owner and seller diye bir decision yapıyorum arkadaşlar. Owner or seller diyorum. E, birinci şartım arkadaşlar şu. Eğer diyorum if e, if ne diyelim? E, contact for owner is requested diyorum. Yani böyle bir e, şey varsa, yani checkbox seçilmişse, checkbox seçilmişse arkadaşlar, yani bir contact kurma e, request edilmişse, istenmişse, birinci şartım bu. İkinci şartım arkadaşlar, bu da önemli. İkinci şartım şu, tekrar bir şart ekliyorum. Ee, burada bakalım nereden ekleyeceğiz. İkinci şartım ne? Ha, e, şartları burada ekliyoruz arkadaşlar aşağıda. Birinci şartım diyorum ki arkadaşlar bizim checkbox, bakın şuradaki checkbox yazalım isterseniz. I need to create a contact seçilmişse contact ekleyeceğiz. True'ysa. İkinci şartım arkadaşlar. İkinci şartım eğer bir önceki boş ise, o da önemli. E, onda boş olması gerekiyor. Doluysa oluşturmamanız lazım. Bir öncekinin boş olması gerekiyor. O önemli. Hani eğer onu seçtiyseniz contact oluşmaması gerekiyor. Yani oraya bir şey yazdınız, e, yazdıysanız contact oluşmaması gerekiyor. Onu da yapacağım şimdi. Onunla alakalı aslında ona, ona gerek yok. Şöyle yapalım. E, I need to create a new contact seçilmesi. Bir. İkinci şartım ne arkadaşlar? Ekliyorum. İkinci şartım diyorum ki if, biraz önce ne yapmıştık? Onu alalım buradan. Bunu kopyalıyorum. İkinciye geliyorum arkadaşlar. Şurayı boşaltalım. Direkt koyuyorum. Diyorum ki if a contact for seller is requested. Yani seller için e, contact oluşturma. Bu ne demek arkadaşlar? İkinci checkbox'ın seçilmesi demek. Yani true olması demek. İkinci şartım bu arkadaşlar. Üçüncü şartım yok zaten. Üçüncü şartım yok. Böyle yapıyorum. Üçe ayrıldı arkadaşlar. Şimdi ben burada bir contact oluşturacağım. Ben burada contact oluşturacağım ama buradaki mesele şu.
Bunları ayrı ayrı yapıyor. Eğer, eğer, eğer diyor. O yüzden bizim şunu yapmamız gerekiyor. Ee, bunları e, ayrı ayrı yapmamamız gerekiyor. Onu e, o bu şekilde olmaz. Ne yapacağız? Şunu buradan sileceğim arkadaşlar. İkinci şartımı sileceğim. Böyle bir şart istemiyorum. Bu birinci şartımız böyle kalsın. Birinci şartım bu. İkinci e, şurada ekleyeceğim arkadaşlar. Bundan sonra. İkinciyi burada. Ayrı ayrı yani. Bunlar aynı şey değil arkadaşlar. Bunlar ayrı ayrı şeyler. Birbirine bağlı if else if değil. Çünkü eğer if else if yaparsanız e, owner ekleyince seller eklemez. Çünkü e, owner ekleyince if e, doğrulandığı zaman else'e bakmıyor. Ama ayrı ayrı yaparsanız her ikisine bakar. Hem owner'ı hem de seller yapar. İkinci bir decision yapmadan önce arkadaşlar şuradakini şuradakini kopyalayıp şuraya yapıştırabilirsiniz. Buraya gelin, bunu kopya yapın arkadaşlar. Şuraya geldikten sonra paste deyip buraya ekleyebilirsiniz. Bakın, ayrı ayrı yapıyorum. İkinci şartım, bunu biraz düzeltiyorum. Ee, copy mapy olmasın. Şunu alıyorum buradan arkadaşlar. Tamamını boşaltıyorum. Sağ tarafı da tamamen boşaltıyorum. Sonra içine koyup bunu owner değil, bunu seller yapıyorum. Şartım ne arkadaşlar? Bu değil. İkinci e, checkbox'ın seçilmesi. İkincisinin true olması. Bu şekilde yapıyorum. Ayrı ayrı olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın, aynı if'in içine koymayın. Tamamen ayrı ayrı. Şimdi bu böyleyse ne yapacak arkadaşlar? Eğer böyleyse bir contact oluşturacak. Bu da böyleyse o zaman yine bir contact oluşacak. Yani şurada biz contact oluşmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer böyleyse contact oluşturacağız. Yani geliyoruz. Create a record diyorum ve buraya create e, an owner diyorum. Create an owner diyorum. Yani aslında biz ne yapıyoruz arkadaşlar? New contact yapıyoruz. Owner zaten bir contact arkadaşlar. Yeni bir contact yapıyoruz. Peki kaç tane? Bir tane yapıyoruz. Use separate diyorum. Tek tek eşleştirmem gerekiyor. O yüzden geliyorum arkadaşlar buradan e, bizim object olarak contact object'ini seçiyorum. Yazmanız daha kolay. Contact object'ini seçiyorum ve tek tek alanları işaretlemem lazım. E, ne vardı arkadaşlar? Onu hatırlayalım. Hemen gidiyorum ben. Şuradan bakıyorum. Tıkladığım zaman bir contact type var. Oradan başlayalım. Contact type alıyorum arkadaşlar. Onu bizim e, şeyden ki contact yazıyorum. E, bizim screen component'daki contact type'a eşitliyorum. Seller değil. Şu anda biz owner yapıyoruz. Bir. İkincisine bakıyorum. Başka ne lazım? First name, last name lazım. Onları yapalım. iki ve üç. Bir, aynısını ekliyorum. Birine first name diyorum. Diğerine de last name diyorum. Last name diyorum. Ve e, first name'i ben e, yine contact'tan first name diyorum. Bakalım gelecek mi? E, name değildi. Name'den contact name arkadaşlar. Oradan biz first name'i alıyoruz. Aynı şekilde name'in içinden contact'tan e, last name'i alıyoruz arkadaşlar. First name, last name'i aldık. Driving license, driving license. Yani eğer check ettim ise onun oraya eklenmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben geliyorum. Şunu yapıyorum. Driving license.
Şunu alıyorum arkadaşlar. Checkbox olanı. Checkbox olanı hangisi bu? Onu alıyorum. Oradan yine driving license. Buna eşitliyorum. Bir. Ondan sonra next ne var? Eğer seçilmişse license issue date var. Onu ekleyelim. License issue date. Onu alıyorum. Hangisi şu? Eşittir. License issue date. Ona bakalım. Şurada arkadaşlar. Seller için olanı almayın. O diğerlerinin hepsinin sonuna seller yazmıştım. License expire date var. Onu da alalım. License expire date diyorum. Şöyle. Expire date. Onu da arkadaşlar yine e, componentlardan license expire date'i bulup ekliyoruz. Şimdi de bir de insurance var arkadaşlar. Insurance seçilmişse e, if yok burada. Seçilmişse e, yes olur. Yani true olur. Değilse zaten boş kalır. Insurance diyorum. Insurance eşittir. Insurance diyelim. Insurance eşitliyorum. Sonra ne var arkadaşlar? Insurance number, insurance expire date var. Onları koyalım. İki tane field ekliyorum arkadaşlar. Insurance expire date. Diğeri de insurance number oluyor arkadaşlar. Bunları tek tek şey yapmam lazım. Şuradan bakıyorum arkadaşlar. Insurance expire date. Diğeri de insurance number olması gerekiyor. Onları ekliyorum. Şimdi bitti arkadaşlar. Hepsini ekledik. Şimdi done diyorum arkadaşlar. Done diyorum. Bunu arkadaşlar kopyalayın. Aynısını kopyalayın. Tekrar şey yapmanız gerekiyor. Bunu kopyalayın arkadaşlar. Gelin seller içinde yapıştırın. Aynı şeyi yapın. Sadece filtreleri değişmemiz lazım. Belki adını değiştirmek isterseniz şuradan adını değiştirebilirsiniz. Sağ tarafı boşaltmanızı tavsiye ediyorum. Burayı boşaltalım. Buraya seller yazalım arkadaşlar. Seller. Sonra buraya tıklayınca otomatik geliyor zaten. Aynı şekilde sadece sağ taraftaki değerleri değiştireceğiz. Buraya contact, e, type ama seller diyeceğiz. Buraya first name'i name'den alacağız ama ikincisine seller name'den alacağız. First name'i alacağız. Şunu yine name'den ama seller name'den last name'i alacağız arkadaşlar. Driving license yine bizim e, seller olan alacağız. License issue date yine biz e, seller olan alacağız. E, expire date olarak yine seller olan alacağız. License expire date seller. Insurance yine e, şekilde. Hepsini seller için tek tek yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Insurance diyorum. Insurance e, ne diyor? Expire date. En sona da insurance number diyoruz arkadaşlar. Insurance number ama ne için? Seller için. Hepsi şu, bakalım seller mı? Bunu merak ettim. Insurance expire date seller olması lazım. Bu şekilde yaptığınız done edin. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Çok basit. Eğer burada şartımız var. Eğer checkbox seçilmişse bir contact oluşacak. Diğer checkbox seçilmişse bir contact daha oluşacak. Şimdi en sonunda arkadaşlar, burası önemli. Biz tekrar vehicle object'ini update etmemiz gerekiyor. Çünkü contactlar oluşturmuşuz. Burada vehicle oluşturduktan sonra update yapmazsanız hiçbir değişiklik olmaz. O yüzden en sona geliyorum arkadaşlar şuraya. Ee, buradan arkadaşlar ne yapıyorum? Update e, Vehicle yapmam lazım. Update vehicle yapmam lazım. Ama tabii ki bazı şartlarım var update yapmam için. E, checkbox'ların seçili olması gerekiyor update yapmam için. Yoksa update yapmayacağım. O checkbox'ların seçili olması gerekiyor. O yüzden şurada yapabilirsiniz update'leri arkadaşlar. Şurada e, toplu yapmanızdansa şurada da yapmanız mümkün. Bakalım şurada mı yapacağız yoksa burada mı yapacağız? Bu önemli. Çünkü burada yaparsak biz hangi checkbox seçilmişse, iki tane var. Biri seçilmiş, biri seçilmemiş olabilir. O yüzden e, orada ya birden fazla şart koymak zorunda kalabiliyoruz. O yüzden diyorum ki şurada yapalım arkadaşlar. Burada ben diyorum ki update vehicle diyorum. Şuradan update record diyorum. Update vehicle e, contact field diyorum arkadaşlar. Bakın, update vehicle e, owner field diyorum. Sadece owner field'i update yapmam lazım. Şurada yapıyoruz arkadaşlar. Specify condition diyorum. Aslında şurada var mı bakıyorum? Yok. Specify condition diyorum. Object olarak vehicle object'ini seçiyorum. Ve burada bir şartım var benim. Hangi vehicle? Burada bir sürü record var. Hangisi? O yüzden bir şartım var. Diyorum ki benim şu anda seçtiğim vehicle'ın I D'si arkadaşlar, bu önemli. Bizim biraz önce oluşturduğumuz vehicle'ın I D'sine eşit olsun. Onu da variable kısmında bulabiliyorsunuz. Variable kısmına gelin arkadaşlar sağ taraftan. Ve variable kısmında böyle aşağı doğru geliyorum. Çok şey yaptığımız için biraz uzun oldu. Variable kısmında arkadaşlar bakın e, vehicle I D var. Buna eşit olması lazım. Yani vehicle I D'si benim oluşturduğum olanı alacağım. Yoksa bu object'ten siz record alırken bir sürü record getiriyor. Ama hangisi? Bana biraz önce eklediğimiz vehicle lazım. O yüzden onu o, o vehicle'a eşitliyorum arkadaşlar. Bakın şu anda e, bir sürü var ama ben bir filter yapıyorum. Diyorum ki I D'si eğer benim oluşturduğum vehicle'a eşitse onu update et. Şimdi sadece onu update edeceğiz. Sadece onu update edeceğiz. Geliyorum aşağı arkadaşlar. Neyi update edeceğiz? Onun e, biz owner'ını update edeceğiz. Owner'ı biz neyle update edeceğiz? Oluşturduğumuz e, contact'ın yine variable kısmında arkadaşlar bakın contact I D diyor. Oluşturduğumuz owner için oluşturduğumuz contact'la update yapıyoruz arkadaşlar. Bu bir. Aynı şeyi ben arkadaşlar buradan kopyalıyorum. Copy yapıyorum. Üzerine tıklıyorum. Kopyala diyorum. Ve geliyorum. E, seller için de aynı şeyi yapmam gerekiyor. Paste diyorum. Evet. Ve burada diyorum ki arkadaşlar e, şöyle e, bu kez ismini değiştiriyorum. Diyorum ki şurayı kaldıralım. Şurayı tamamen kaldıralım. Update vehicle e, seller field diyorum. Seller field. Boşta tıklayınca oluyor. Sadece şurayı değişmeniz lazım. I D'si buysa burada problem yok. Ama buradan seller'ı seller'ı alıyorsunuz. Ne eşitliyorsunuz? Bizim seller için oluşturduğumuz contact'ın şurada arkadaşlar contact I D for create and seller. Bunu eşitliyoruz. Yani update yapmış oluyoruz. Vehicle oluşturduk ama contact ve e, şey yok. Onun contact ve e, E, owner ve seller'ını bu şekilde update yapmış olduk. Şu anda çalışacak arkadaşlar. Save diyorum. Sonra run diyorum. Bir çalışmasını bakmam gerekiyor. Problem çıkabiliyor bazen. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi biz vehicle ekliyoruz. Honda Accord iki bin yirmi üç diye bir vehicle oluşturuyorum. Buradan da ona smart diyorum. Next diyorum. Buradan yeni bir contact oluşturmak istiyoruz. Ee, owner olsun diyoruz. Sonra diyorum ki first name ne olsun mesela? Böyle değişik bir isim yazacağım. Ne olsun? Yasin. Ee, Yasin Kara Owner yazıyorum böyle. Owner. Anlamak için. Diğer şeyleri doldurmuyorum şimdilik. Next diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Buna da next diyorum. Sonra vehicle owner'a diyorum ki arkadaşlar, e, buradan seçmiyorum tabii. Yenisini oluşturuyorum. Diyorum ki seller olsun. First name'i yine Yasin Kara. Bu kez seller yazacağım. Kara seller. Ve de daha sonra bakacağım. Eğer oluşmuşsa arkadaşlar. Oluşmuşsa, evet oluşmuş. Oluşmuşsa biz bakacağız. E, şey yapmış mı? Vehicle'a geliyorum. E, bugünkü vehicle'lara bakalım arkadaşlar. Today var mı? New today diyorum. Bakın yeni oluşturmuş Honda. Owner Yasin Kara Owner, Seller Yasin Kara Seller. Tam olarak çalıştı. Şunu da yapabilirsiniz. En son arkadaşlar şuraya yine bir screen oluşturup buraya e, başarı mesajı, success mesaj e, screen'i oluşturup arkadaşlar buna da screen G diyebilirsiniz. Bilmiyorum, bir isim verebilirsiniz. Screen G diyebilirsiniz. Ondan sonra içine bir display text getirirsiniz arkadaşlar. Şuradan display text ve buna dersin, e, şöyle bir isim verirsiniz. Success mesaj gibi ve buna dersiniz ki e, a new vehicle vehicle bunu yazmak da kolay değil. Vehicle has been created diyebilirsiniz. Ondan sonra işte vehicle'ın adını koyabilirsiniz. Vehicle, sadece vehicle'ın adını koyalım. Vehicle name, iki nokta üst üste koyuyorum. Insert'ten alıyorum. Ee, bizim vehicle'ımızı bulalım. Şurada arkadaşlar en sonda e, I D'si var zaten. Adını istiyorsanız adını bizim oluşturduğumuz şeyden alabilirsiniz. Screen component'lardan neyi alabilirsiniz? Ee, ne vardı? Screen component'ta e, vehicle title vardı. Onu alabilirsiniz. Şurada arkadaşlar vehicle title alıyorum. Bunları kalın yapabilirsiniz. Farklı renkte yapabilirsiniz. Mesela böyle koyu yeşil yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Bu şekilde güzel gözükmesini istiyorsanız, daha fazla büyük yapmak istiyorsanız buradan on altı yapın. Done deyin arkadaşlar. Şimdi save diyorum. E, activate yapıyorum. Activate yapıyorum. Bu artık bizim masa üstünde çalışmış olacak arkadaşlar. Masa üstüne geldiğiniz zaman, yeni bir vehicle oluşmak istediğiniz zaman Ya da vehicle'lardan gelip yeni vehicle oluşmak istediğiniz zaman hep bu pencere çıkacak. Şuradaki new vehicle diyorum. Smart diyorum. Next. Yeni bir contact oluşturmak istiyorum. Diyelim ki A A A A şeklinde bir contact oluşturuyorum. Bunlar hepsini boş bırakıyorum. Hepsi çalışıyor. Daha önce bakmıştık. Next diyorum. Şimdi burada yine bir contact oluşturuyorum. Buna da arkadaşlar seller diyelim. Buna da e, B B B B diyorum. Next diyorum. Bir mesaj gelecek. A new vehicle has been created. Vehicle name new vehicle şeklinde bitti arkadaşlar. Finish derseniz tekrar eski pencere açılır. Ve siz vehicle'lara gittiğiniz zaman ne göreceksiniz? Bugünün vehicle'larında New Today'de iki tane vehicle göreceksiniz. Ve A A A B B B şeklinde owner ve seller gelmiş olacak. Bu şekilde çalışan bir flow yapmış olduk. Tam anlamıyla çalıştı, tam anlamıyla bitti. Güzel bir çalışma olduğuna inanıyorum.